Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü aşamayı anlatacağım size. Üçüncü aşamada gövde profilini çizeceğiz. Şimdi milimetrik kağıt yok. Elimize bir tane A4'e yaptım. Bir tarafa boy. Benim ağacım 16 metre 70 santimdi. Bir tarafa da seksiyonları yazıyoruz. Onları sonra anlatacağım. En altta kesit yarıçapları var. Bir ölçek gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi şu nokta, bir saniye şöyle telefonu çevireyim. Evet. Şu nokta sıfır noktası arkadaşlar. Bu noktayı ağacın tam ortasından geçen bir çizgi olarak düşünebilirsiniz. Yani en tepeye kadar, bakın şöyle en tepe bu 16.70 metreye kadar tam ortadan geçen bir çizgi olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu noktayı ağacın sıfır yaşı olarak da düşünebilirsiniz. Şurası ağacın sıfır yaşı. Sıfır boyu, hem sıfır yaşı hem sıfır boyu. Şimdi bundan sonra bu çizgiyi çizdikten sonra, bakın bu orta çizgiyi çizdikten sonra sıfır çizgisine paralel 0.30 çizgisini çiziyoruz. Bakın şu 0.30 çizgisi. Bu 0.30 çizgisi. Şu üstteki çizgi. Şu çizgi 1.30 çizgisi. Bakın şu 1.30 çizgisi. Yani 1 metre 30 santim. Şuraya falan denk geliyor. Şu çizgi 3.30 çizgisi, 5.30 çizgisi, 7.30, 9.30, 11.30, 13.30, 15.30 ve zaten 16.70. Başka çizgimiz yok. Şimdi <clears throat> bu çizgileri çizdikten sonra bize verilen değerler var şurada. Gördüğünüz gibi. <clears throat> 0.30'da 0.30'da arkadaşlar şurada şu 0.30'da 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, benim ağacım 39 yaşında. 39 yaşı ve kabuklu çapın milimetre olarak değeri var. Biz de burada şurada evet 0.30'du. Şurada görüyorsunuz 3 milim. 0.30'da 3 milimin yarısını bu tarafa, şuraya 1,5 milim, yarısını buraya olmak üzere işaretliyoruz. Bakın bu 3 milim. Yarısı sıfırın bu tarafında, yarısı bu tarafında. Bu 3 milim ağacın 5 yaşındayken, bakın 5 yaşındayken 5 yaşındayken 0.30'dan geçerkenki çapı. Sonra şuraya geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Burası yaklaşık <clears throat> 12 milim. Burada 24 milimetre var 10 yaşında. 12'sini bu tarafa, 12'sini bu tarafa yapıyoruz. Sonra 15 yaşı için bize verilen değer 48. 24'ünü bu tarafa yapıyorum. 24'ünü bu tarafa yapıyorum. Bu şekilde devam ederek 0.30'daki bütün çap değerlerini işaretliyorum arkadaşlar. 5 yaşından kabuklu çapa kadar, 5 yaşından kabuklu çapa kadar yarısını bir tarafa, yarısını diğer tarafa işaretliyorum. Ondan sonra geçiyorum 1.30'a. 1.30 çizgisinde <clears throat> 1.30 çizgisinde 5 yaşındayken, bakın 5 yaşındayken şu 1.30'un 5 yaşındayken herhangi bir çap değeri yok arkadaşlar. Direkt 10'dan başlamış. O da zaten 6 milimetre. 6 milimetrenin 3'ünü bu tarafa vermişim. 3'ünü bu tarafa vermişim. Ondan sonra 15 yaşına geçiyorum. 15 yaşta 28 milim var. 14'ünü bu tarafa, 14'ünü diğer tarafa. Bu şekilde devam ederek kabuklu çapa kadar bütün değerleri veriyorum. Yarısını bu tarafa, yarısını bu tarafa arkadaşlar. Geçiyorum 3.30 çizgisine. Bakın şu 3.30 çizgisi.
Bakın 3.30 çizgisi. Yine 3.30 çizgisinde <clears throat> mesela buraya geri dönüyorum. 3.30 çizgisinde bu sefer 10 yaşındayken de herhangi bir çap verilmemiş. Direkt 15'e verilmiş zaten. O da 10. 10 milimetrenin 5'ini bir tarafa, 5'ini bir tarafa vererek devam ediyorum buradan. Diğer yaştakini veriyorum. Böyle gide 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 kabuklu çapa kadar gidiyorum arkadaşlar. 5.30 çizgisine geçiyorum oradan. 5.30 çizgisinde de yine evet, 5.30 çizgisi şurası arkadaşlar. 5.30 çizgisinde de yine elimdeki çap değerlerinin yarısını bir tarafa, yarısını bir tarafa vererek böyle böyle devam ederek en son kabuklu çapa kadar değerleri işaretliyorum arkadaşlar. Ondan sonra 7.30, 9.30, 11.30, 13.30, 15.30, 15.30 ve en sonda 16.70'i, yani benim ağacımın son boyunu işaretliyorum. Bu şekilde bütün noktalarını işaretliyorum. Kesiştiği bütün şurayı, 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 burayı, bütün noktaları işaretliyorum. Bundan sonra yapacağım iş arkadaşlar, ben dış taraftan doğru başladım. Daha kolay. Dış taraftan ilk önce kabuklu çapı. Zaten şuradan boyunu bulmuştuk arkadaşlar. Buradan kabuklu boyunu bulmuştuk. Evet, bakayım göstereyim şuradan. 16.70 demiştik. Evet. Yaş boy grafiğinden bulmuştuk. Yani daha doğrusu bize verilen boy o. Buradan 16.70. Bakın. 39 yaşındayken 16.70, 35'teyken 15.80. Şuradan buldum arkadaşlar bunu. Şu yaş boy grafiğinden buldum. Bakın bu yaş boy grafiğinden buldum. 15.80, 14, 10, 25 yaşındayken 11.30, 10 yaşındayken 1.70. Bunları bulmuştum zaten. Bu değerleri arkadaşlar, telefonu da bir düzgün tutamadım. Bu değerleri şu 0 yaş çizgisine ben işaretledim. 16.70, 15.80, 14.10, 11.30, 7.30, 4, 1.70 ve 0.40. Bunları işaretledim. Buradan başlayarak, orta çizgiden başlayarak bu şekilde önce kabuklu çap, önce kabuklu çap. Buradan zaten 0.30'dan aşağıya çektim. Bu değerleri şuradan almıştık. Hocanın verdiği değerler. Bu şekilde işaretledikten sonra hepsini dıştan içe doğru çize, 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 çize geldim arkadaşlar. Yine diğer tarafını da çizdim. Ve bu şekilde üçüncü aşamayı <coughs> şurada seksiyonlar bölümü var. Onu da anlatayım arkadaşlar size. Seksiyonlar bölümünde de şimdi bu ağacın 0.30'dan kesiliyor bu ağaç. Bu ağaç 0.30'dan kesiliyor. Sonra 2.30'dan tomruklanıyor. 2 metre. Sonra 4.30'dan yine 2 metrelik bir tomruk alınıyor. Bakın 0.30'dan kesildi. 2 metrelik bir tomruk alındı 2.30. 2 metrelik bir tomruk alındı 4.30. 2 metrelik bir tomruk alındı 6.30, 8.30, 10.30, 12.30, 14.30, 16.30. Benim ağacım 16.70'ti. 16.30'u çıkarıyoruz. 0.40 santimlik bir uç parça kalıyor burada. En dıştaki yani kabuklu çapta ve 39 yaşta 0.40'lık bir parça kalıyor. Diğerlerindeki parçaları bulmak için de arkadaşlar, uç parçaları bulmak için yine mesela 0.30'da 0.40 demiştik. Bir 10 santimlik uç parça kalıyor. Sonra 1.70 demiştik şeydekine, 10 yaştakine. 0.30'u çıkartırsan, çünkü kesildiği yer burası. 0.30'u çıkartırsan 1.40 kalıyor arkadaşlar. 140 santim. Sonra 15 yaşındakine baktığımızda şurada burada kesilmiş tomruk. Tomruğun seksiyonu burada. Evet, görüyorsunuz. 2.30 yani. 4'ten 2.30'u çıkartırsan 1.70 kalıyor arkadaşlar. Sonra diğer seksiyonumuz 4 6, evet arkadaşlar bir saniye. Şu 4.30 çizgisi, şu 6.30 çizgisi, elimizde kalan uç parça şu kadar.
7.30'dan 6.30'u çıkartıyoruz. 7.30 zaten elimizdeydi. 6.30'u çıkartıyoruz. 1 metrelik bir parça var. Şurada da yine 1 metrelik bir parça var. 10.30, 11.30'dan 10.30'u çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra burada 14.10 demiştik. Bunun da seksiyonun son noktası 12.30. Burası 1.80 arkadaşlar. 180 santim yani. Şurası <sighs> kaçmış burası? 14.30, 15.80 arkadaşlar. Ağacın kaç yaşındaki yüksekliği? 35 yaşındaki yüksekliği ağacın 15.80. Biz 14.30'dan kestik. İkişer metreyle arayla kestiğimiz için 14.30'dan burada 150 santimlik bir uç parça kalıyor. Sonra en dıştakini de 16.30'dan kesince de 0.40 santimlik iki tane, yani bir tane uç parça kalıyor. Hesaplarken iki kere hesaplayacağız. Çünkü biri 39 santimin uç parçası, 39 yaşın uç parçası. Birisi de kabuklu gövdenin uç parçası olarak. Ben şöyle değerleri şuraya da yazmıştım arkadaşlar. Bunlar 0.30'daki çapları santimetreye çevirdim. Hacim hesaplarken kullanacağım için santimetreye çevirdim. Bunlar da uç yükseklikler, yine santimetreye çevirdim arkadaşlar. Yine hacim hesaplarken kullanacağım. Bunları yaptıktan sonra gövde profili ile işimiz bitiyor arkadaşlar. Dördüncü aşamada tekrar anlatacağım.